Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda saat 5.30. Vallahi bugün hiç uyumadım. Hayduta özel bir gezinti yapacağız. Nasip olursa. Dağ gezisi, onu derelere falan götüreceğim. Güzelce oralara girer, yeni çimlenmiş otlardan yer diye. Ve ona da hayduta da kim eşlik edecek? Pusat ve Yaman eşlik edecek arkadaşlar. İnşallah kavgasız, gürültüsüz güzelce gezdiririz, alıştırırız. Korsan baba ne oluyor lan? Gel babam seveyim, gel oğlum. Gel benim oğluma gel. Gel yanıma gel. Gel babasının oğlu gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Dürdü gel, gel, gel. Babacının oğlu gel, gel, gel. Aha, aslan parçam, aslan parçam benim, aslan parçam benim, aslan parçam. Aferin benim oğluma, aferin, aferin. Babasının oğlu, babasının oğlu, babasının oğlu. Tombiş. Tombiş. Aferin lan sana. Aferin lan. Sen öyle hırlamayla benimle mi konuşuyorsun lan? Ha? Dürzü. <laughs> Dişiyi de yanına almışsın. Oh. Ah Dürzü ah. Şu karavanımızı sökelim arkadaşlar. O burada kalacak. Biz gideceğiz. Fazla da geç kalmayalım. Evet, çiftliğimize geldik arkadaşlar. Öncelikle Pusat'la Yaman'ı bırakayım. Bunlar dışarı çıkınca sonra Haydut'u alayım. Haydut'u da çıkaralım. Herkes uyuyor. <laughs> Biz dağa gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi gel. Gel. Aferin size. Hadi. Aferin arkadaşlar, şuradan hızlıca uzaklaşalım. <laughs> Aslında bu şey Yaman'la Kurtbağını alacaktım arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar tam dağcı, tam kurtçu böyle. Onları alacaktım. Onlar hayduta daha güzel şeyler öğretir diye ama geri dedim Pusat'ı alayım. Bunlar biraz daha birbirlerine haşir neşir olsunlar. Yine kurtban nazlım biliyorsunuz. Oh, dağ gezisinde bakın görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde geziyorlar. Sıkıntı yapmıyorlar. İnşallah da hep böyle olurlar yani. Aferin size babuşlar. Yavaş yavaş orada sürüntürme. O deli deli. <laughs> Birden kızar mızar. Hadi Yaman. Hadi bir şeyler kovalayın bakayım oğlum hadi. Hayduta bir öğret bakayım nasıl dağda geziliyormuş hadi. Şimdi bazı arkadaşlar da soruyor arkadaşlar, haydutun ayağına diken kalmış olabilir diye. Komple çıkarttım arkadaşlar. O kara çalının diken olduğu için o yüzden bu kadar sıkıntıya girmişti. Ama yavaş yavaş kendine geliyor. Daha gezdikçe de daha iyi olacak. Nereye gidiyorsun lan dürzü?
Nereden geliyorsun lan dürzü? Bir gidiyorsun bir geliyorsun. Görüyor musunuz arkadaşlar, ayaklar nasıl açılıyor bak. <laughs> Arkadaşlar bakın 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 bakın, Yaman sardı gidiyor. Evet, Yaman sardı, bunlar da sardı. Haydut sen de koş lan. Koş. <laughs> Vallahi harbi sardı gitti. Var arkadaşlar, diğerleri gitti. Bu biraz, biraz daha toy olduğu için ne yapacağını bilmiyor. Biraz bir de dönüyor dönüyor bana bakıyor, geliyor mu gelmiyor mu, ne yapıyor ne ediyor. Bunlar yavaş yavaş işte bunlarla geze geze zamanla zamanla öğrenecek. Nereye giriyor lan, orada bir şey mi var? Ha? Bak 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 bak. Ha, su mu buldun oğlum sen? Su mu buldun? Ben de diyorum yuva mı buldu acaba? Ha, bizi tekrardan almaya geldiler. Aslanlar lan bunlar. Oğlum bu hayduta iyice öğretin. Bak şöyle koşacağım, böyle yapacağım, şunu yapacağım. Hepsini anlatın, tamam mı? Tamam mı oğlum? Ha. İyice öğretin. İbo abimiz bizim arkamıza gelir. Sen onu bekleme deyin, tamam mı? <laughs> Kral bunlar, kral. Hadi bakalım. Arkadaşlar Pusat aşağıda bir şeye gidiyor. Aha Yaman da uçuyor oradan. Aha oğlum, aha oğlum, ha ha. Tut. Aferin benim oğluma. Haydut. Koş lan. <laughs> Vallahi onlar gitti arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Yaman nasıl gidiyor arkaya. Pusat uçtu oradan. Arkadaşlar dediğim gibi daha toy. Koşmayı ne yaptığını bile bilmiyor yani. Bakın onlar koşuyor. Hani <laughs> kral ne kovaladın lan? Ne mi lan Pusat? Ne mi oğlum? Artist. Hiçbir şey bilmiyor arkadaşlar. Yani bu bildiğiniz elimizde büyüyecek yani. Ne olduğunu ne ettiğini biz de öğrenecek. Aferin lan sana. Dürzü. Boş. <laughs> Gel gel. Bak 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 bak. Karşıya geçmeyi bile bilmiyor arkadaşlar bakın. Onlar karşıda nereden gideceğini şaşırıyor. Bilmiyor lan. Ha ben de geçemiyorum oğlum. Su çok akıyor. Geçecek bir yer buluruz elbet. Yürü. Gel. Bunların içine bir şey döndürüyorlar ya. Ne döndürüyorlar? Bak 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 bak. Yamana bak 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 bak. Ay bak nereye gidiyorlar lan? Bir bak la, bir bak la. Bak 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 bak. Hadi bir şöyle be. Hadi tut. Tut oğlum. <laughs> Sen beni niye bırakmıyorsun lan? Oğlum beni yemezler lan. Vay yavrum vay. Dereler gümbür gümbür akıyor arkadaşlar. Yaman. Yaman. Tut. Haydut. Leo. Oğluma, oğluma, oğluma. Babacının oğlu, babacının oğlu, babacının oğlu. <laughs> Arkadaşlar Yaman bildiğiniz uçuyor ya dürzü. <laughs> Nereden çıktığı belli olmuyor. Mermi gibi gidiyor vallahi. Oğlum, oğlum lan. Dürzü nasıl dolanıyor lan? Bak haydut oğlum, bir gir de bak lan. Hadi lan. Bak abin nasıl dolanıyor oğlum ha, nasıl nasıl. Bir şeyler öğretsin sana hadi. Sen de anca kazınıyorsun lan dürzü. <laughs> Arkadaşlar Yaman'ı görüyorsunuz. Vallahi bin kere maşallah var ya. Bakın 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 bakın. Bakın. Fırıl fırıl oğlum. Aferin benim oğluma lan. Aferin benim oğluma lan. Artist. Ne derlermiş lan bunlar? Kokla bayım oğlum. Haydut da çiş yapıyor. <laughs> Ba ba ba. Ah. Gir oğlum. Gir haydut. Gir oğlum. Bak nasıl geçiyorlar. Aferin sana. Ha. <laughs> Vay. Vay toy vay. Vay toy vay. Sen toy musun lan? Ha? Hanım söyleme lan. Tut. Bak bak Yaman'a bak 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 bak. <laughs> Aferin lan size. Tarama yapıyorlar, tarama. Haydut sen de içeriği mi koruyorsun oğlum? Gel beni koru gel. Gel. <laughs> Arkadaşlar te neredeler bakın. İnşallah kamera alıyordur orayı da. Vallahi harbi harbi bir şey gezdiriyorlar orada. Bakın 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 te neredeler bakın. Oğluma oğluma oğluma. Vallahi te tepenin başına çıktılar la. Allah Allah. Baba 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 baba. Haydut nerede acaba? Haydut! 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 Kaybolma çalıların arasında. Haydut! <laughs> Bakın bakın arkadaşlar şuna bakın şuna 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 şuna. Aslan bunlar aslan. Haydut da geliyor ha. Haydut nerede? Nerede nerede nerede? Aha burada. Oğluma oğluma. Şu gidene bakın, şu aslana bakın, aslan aslan bunlar aslan. Aferin lan size. Gel haydut gel, sen beni koru oğlum gel. Gel. Beni yerler burada gel. <laughs> Arkadaşlar bu arada en yukarıya giden şey, en tepeye giden daha doğrusu Pusat. O tarafa açtı bile yani. Bakın Yaman geliyor. Bu geldi bile. <laughs> Babuş. Aferin benim oğluma lan. Lan oğlum bu haydut pek peşinize gelmiyor lan. Bu nasıl iş lan? <laughs> Haydut, senin görevin ne lan? Beni mi koruyorsun? Tut tut. Vay dürdüzdeki cesarete bakın arkadaşlar. Vallahi bildiğiniz şuradan açtı yani o tarafa. Açtı gitti. Oğlum domuz momuz vurur lan. Arkadaşlar tepenin başına bakın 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 geliyor. Aferin benim aslanıma lan. Aferin benim oğluma lan. Gel. Aferin lan sana kral. Gel benim oğlum gel. Ne kovaladın ne aşırdın tepenin ardına. He mi oğlum? Aslan. İşte arkadaşlar bir de güzel bir şeye değineyim. Köpek dediğin çok iri olmasına gerek yok arkadaşlar. Hani zaten köpeğin görevi ne? Arazide sürüye sahip çıkmak, araziyi bilmek, gezmek, dolanmak, yabaniye gitmek. Ha, görüyorsunuz arkadaşlar çok büyük bir köpek değil ama vallahi cesareti görüyorsunuz yani depenin ardını açtı ya, ne aşırdı bilmiyorum yani. Harbi harbi gitti yani. Ha hayduta gelirsek dediğim gibi haydut daha toy arkadaşlar. Neyin ne olduğunu bilmiyor. Biraz da benim yanımdan da ayrılmak istemiyor. Yavaş yavaş öğrenecek artık. Tamam lan haydut. Bak çimenlik yiyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Taze taze. Oh ilaç oğlum ha. Aferin benim oğlum lan. Oh. Arkadaşlar bu arada ekibi siz de ayarlayabilirsiniz. Gezeceğimiz ekibi. Ama sizden ricam kavga, çok aşırı derecede kavga edenleri eşlemeyin ki sıkıntı yaşamayalım yani. Çok aşırı derecede. Ha, illa ki kavgalar olur doğal bir şekilde ama yine de tedbirimizi alalım yani. Yani bu tür gezilerde siz eşleme de yapabilirsiniz. Örnek vereyim, bakın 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 bakın. Kurtçuya bakın, kurtçuya kurtçuya. Oğlum alan, oğlum alan. Abi diyor lan bağırma diyor, kaçıyorlar diyor. <laughs> Heh, aferin Pusat. Götür bunu. Götür gitsin. <laughs> Arkadaşlar bir de serin hava. Köpeklerin tam gezeceği, hiç terleyip yorulmayacakları bir hava yani. Vay benim oğlum, vay benim oğlum, vay benim oğlum. <laughs> Yaman orada koş. Koş. Daha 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 daha. Daha ölme, daha ölme, daha ölme. Daha ölme, daha ölme. <laughs> Yaman abinin yanına git yürü. Bunun da ciğerleri iyice açacağız arkadaşlar. Böyle delinin delisi olacak yani. Yoksa kabul etmiyor. Tamam lan. Tam deli olacak. Öyle yarım marım değil. <laughs> Lan Pusat deli. Deli Pusat. Neredesin? Ay yavrum sen nereden gidiyor? Aha vallahi bir şey yok. <laughs> Baba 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 baba. Kim diyor lan bunlara kurtçu değil diye? <laughs> Aslan bunlar aslan. Pusat. Oğlum soğukta girme lan. Yürüdü. Kartal nasıl ötüyor bak. <laughs> Ay yavrusu. <laughs> Baba şimdi öyle lan bu lan. Aferin lan sana lan. <laughs> Bak bak. Oyun yapmaya başladı arkadaşlar Pusat'a. Hop derim lan size. Baba baba baba. <laughs> Doğuşmak ne ha? Doğuşmak yok. Oyun. Heh, hopla zıpla. Tüh tasmayı çıkartsaydık şeyini. Ha şimdi aklıma geldi. Pusat çekiniyor ama biraz. Doğuşur diye. Yani korktuğundan değil de arkadaşlar aslına bakarsanız doğuşmak da istemiyor yani şimdi. <laughs> Yani <laughs> oynamaya başladılar. Hayır hayır. Doğuş yok. Doğuş yok. Doğuş yok. Doğuş yok. Ayıp ayıp size ayıp. Doğuş yok. Doğuş yok. Şşş. Haydut beni kıskandığını biliyorum. Ama abartıyorsun. Tamam mı? Abartıyorsun. Bak benim bilen lan deli bir oyun nazik konuşturdun lan. <laughs> Hop verim size tamam. Sakin. Hadi gidelim gel. Ya, Yaman'a bakın Yaman'a. Te ne yapıyor bak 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 bak. Gördünüz mü? Heh, aferin lan size. Dürdüler. Bak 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 pusata bakın arkadaşlar bak. <laughs> Gir oğlum gir lan arkandan kalkarım vallahi gir. Ha? <laughs> Çop çop ediyorlar, çop çop ediyorlar.
Bak şeyin içindeki çimenlikten yiyor ha. Suyun içinde. Bu ayağına neye iyi gelir işte arkadaşlar. O yaraya beriye güzel olur. Heh. Oğlum be, oğlum be. Hay yavrum oğlan. Aferin lan sana. Babacığım ne olur lan? Beni bırakın mı sen? Bırakmam. Aferin sana. Ah. Aferin benim oğluma lan. Dürzü. Oğlum, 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 oğlum. Gel, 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 gel. Gel. Bak pusat gidiyor pusat. Koş oğlum. Ta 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 ta. Hadi şöyle be. Ha, tut. Yaman. Koş oğlum. Koş pusatın yanına. Hadi. Hadi şöyle be. Bu arada hayduta <clears throat> ip almayı unuttum arkadaşlar. Çiftliğin orada birbirlerine sıkıntı yapmasınlar diye de mecbur kemerimle götüreceğim. <laughs> Yapacak bir şey yok çiftliğe yaklaştıktan sonra. Dediğim gibi arkadaşlar <laughs> kemerimle götürüyorum. Yapacak bir şey yok. Orada dürzülük yapabilir. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz. Beğeniler, yorumları eksik etmeyin. Desteğiniz önemli. Allah'a emanet olun arkadaşlar.